Evet hanımlar, bugün harika bir modelle karşınızdayım. Bu güzel modeli istediğiniz projelerinizde kullanabilirsiniz. Modelimizin ismi Lale modeli hanımlar. Bu şekil birbirini takip eden sıralarla gidiyor. İstediğiniz yerde bu modeli kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinizde, anneler günü geliyor, annenizi mutlu edebilirsiniz bu güzel modelle. Artık hayal gücünüzü ben size bırakıyorum. Modelimi şöyle kenara alıp şöyle kırmızı bir iple modelimi başlıyorum hanımlar. otuz altı tane zincirimizi çekip geliyoruz hanımlar. Çekip gelelim. otuz altı zincirimi çektim hanımlar. Geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç. Bir defa üzerine doluyorum. Buraya şu kutucuğumuzu oluşturacağız. Şu kenar kısmını. Şöyle bir de ortayı. Zincirle beraber üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, tekrardan şöyle kenarımızı oluşturduk. dört zincir çekiyoruz hanımlar. Sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimize batıyoruz. Tekrardan dört zincir. iki, üç, dört. Sayıyoruz. bir, iki, üç. Böyle kutucuklar oluşturuyoruz. dört zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. dört zincir. Alttan da üç zincir atlıyoruz. Böyle kutucuklar oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört zincir. Şimdi buraya da bir yuva kuracağız. bir, iki, üç. Şu ortayı kuruyoruz. Şurayı. üç tane trabzan oluşturuyorum. iki zincir. Tekrardan dört zincir. Zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç. üç geriye batıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört kutucuk. Bu son kutucuğumuz. Yine sayıyoruz. bir, iki, üç. Buraya da şu kenarı oluşturuyoruz. Şurayı. üç trabzan, iki zincir. üç zincir çekiyorum. Dönüyorum hanımlar. Yine aynı noktaya üç trabzan, iki zincir, tekrardan aynı noktaya üç trabzan. Şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci kutucuğa değil, buraya değil, şuraya. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındaki kutuya bir, iki, üç, dört, beş. Hemen onun yanındaki kutucuğa tekrardan beş zincir ve şuraya geliyoruz. Şuradaki kutucuğa batmadan bir defa üzerine alıyorum. Şuradaki V'nin ortasına üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, tekrardan beş zincir. Birinci kutucuğa değil hanımlar, hemen ikiye. Ben beş zincirimi çekip de geldim. Hemen ilk sıradaki kutucuğun içerisine iki, üç, dört, beş. Buraya batmayıp şu tepeye geliyoruz. Şuraya. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Bir defa üzerine doluyorum elimin.
Hanımlar, bana destek olmayı unutmayın. Kanalım çok küçük bir kanal. Sizlerin desteğiyle büyüyecek inşallah. Tekrardan iki zincirden sonra üç trabzan daha. Üzerine alıyorum. Dönerken çekmiş olduğum zincire batıyorum. bir, iki, üç. Modeli çeviriyoruz. Şu tepeciyi yapıp gelelim hanımlar. Burası kolay. Bütün örgü yapan hanımlar burayı bilir. Kenarı yapıp geldim hanımlar. Şimdi yedi zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi. Bakın. Zincirlerimizi şu kenara değil buraya batıyoruz. Tekrar beş zincir. Hemen yanındaki kutucuğun içerisine. Bu şekil oldu. Tekrardan yedi zincir. Şurayı da yapıp gelelim. Burası çok kolay zaten. Şu şekil yapıp geliyoruz. Ortanın yaptım V'sini. yedi zincirimi çektim hemen şuradaki, bakın şuna değil buna. beş zincirimi çekiyorum. Hemen yanındaki zincirimin üzerine bağlıyorum. Tekrardan yedi zincir çekip şu kenarda yapıp gelelim şu kısmı. Kenarımı yaptım. üç zincirimi de çektim hanımlar, dönüyorum. Tekrardan yine bu kenarı yapıyoruz. V'lerin ortasına üçlü trabzanımızı dolduruyoruz. iki zincir çektim. Tekrardan aynı noktanın içerisine üç trabzan daha. Şimdi on bir tane zincirimi çekip geliyorum. on bir zincirimi çektim hanımlar. Bakın bu zincirin üzerine değil. Buraya değil, tam şuraya. Buraya güllerimizi oluşturacağız artık. on bir zincirimi şöyle kenara doğru çektim. Sıkıştırdım. iki zincir çekiyorum, dönüyorum.
Bir defa üzerine aldım. Tek seferde yalancı trabzan yaparak on bir defa doldurarak bu tepeye kadar, şuraya kadar gelelim hanımlar. on bir trabzanımı, yalancı trabzanlarımı doldurdum. Tekrardan on bir zincir çekip geliyoruz. Bir zincirimi çektim hanımlar. Modelimi şu şekil kendime doğru çeviriyorum. Hemen yanına çekmiş olduğum on bir zinciri bağlıyorum. Böyle sıkıştırıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrardan bir defa üzerine alıyorum hanımlar. Yalancı trabzanla tepeye kadar on bir defa doldurup geliyorum. Bir yalancı trabzan doldurduktan sonra on bir tane zincir çekiyoruz, geliyoruz. Bu şekil oluyor. on bir zincirimi çektim, döndüm hanımlar. Şöyle kendime doğru çeviriyorum. Zincirimi hemen yanına sıkıştırıyorum. Bağlıyorum yani. iki zincir çekiyorum. on bir tane yalancı trabzanla bir defa üstüne alıp tek seferde çıkarak on bir tane doldurup gelelim. on bir sık iğnelerimizi doldurduk. Tekrardan on bir zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çeviriyorum modelimi. Yapmış olduğumda kendime doğru çeviriyorum bu şekil. Elimle tutarak hemen yanına on bir tane zincirimi sıkıştırıyorum şu şekil dibine. iki zincir çekiyorum. Yalancı trabzanlarla doldurmaya başlıyorum. Tepeye kadar bu şekil gidip gelelim hanımlar. Zincirlerimi doldurdum hanımlar. Zincirimi de çektim geldim. Bu şekil hemen yanına bağlıyorum. Bu sonuncu. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olacak. iki zincirimi çekiyorum. Tepeye kadar doldurup gelelim. Lalelerimin yapraklarını doldurup geldim hanımlar. on bir tane. Şimdi şöyle dönüyoruz. Bir defa üzerine alıyorum milimi. Hemen şuraya geliyorum. Şu V'leri yapacağım. Bu şekil. Şu V'ciğimizi tamamlayıp gelelim. V'cikleri oluşturdum. Şöyle hanımlar. on bir tane zincir çekiyorum. on bir zincir çek, on bir zincirimi çektim. Geldim hanımlar. Hemen sıkıştırıyorum yuvanın içerisine, kenara doğru çekiyorum bakın. iki zincir çekiyorum. Bir defa üzerine alıyorum. Bu şekil on bir tane yalancı trabzanla çekmiş olduğum zincirlerin üzerini doldurup geleceğim.
Sık iğnemi doldurdum. Zincirimi çekip geldim. Hemen dönüyorum hanımlar. Şöyle kendime doğru çevirip on bir çekmiş olduğum zinciri hemen yanına sıkıştırıyorum. iki zincir çekiyorum hanımlar. Üzerine alarak bu şekilde tek seferde yukarı gelerek yalancı trabzan yaparak doldurup tepeye kadar geleceğim. Fıstıklarımı doldurdum, zincirimi çektim hanımlar. Modelimi çeviriyorum böyle tutarak kendime doğru ikisini birleştirip pardon hemen yanına on bir zincirimi de sıkıştırıyorum. Çekmiş olduğum on bir zinciri iki zincir çektim. Bir defa üzerine doladım. Yalancı sık iğnelerle on bir defa tepeye kadar geleceğim. Doldurdum, zincirimi çektim hanımlar. Modeli kendime doğru böyle çekiyorum. Yanına on bir zincirimi hemen bağlıyorum. Şu şekil. iki zincir çektim. Hemen dönüyorum. Bir defa üzerine doladım. Tek seferde geldim. Bu şekil başa kadar on bir defa doldurup geleceğiz. Sık iğnelerimi doldurdum. Zincirimi çektim hanımlar. Bu sonuncu. Şu şekil kendime doğru çektim. Hemen yanına zincirimi de sıkıştırdım. İki zincir çekip döndüm. Ve yalancı trabzanlarla doldurup tepeye kadar geleceğim. Sizler de doldurup gelin hanımlar. Beşinci lalemin sık iğnelerini doldurdum. Hemen bir defa üzerine alıyorum bakın hanımlar. Dönüyorum. Geliyorum burada V'ciklerimi yapmaya bunları. Yapıp gelelim. V'mi oluşturdum. Bir defa üzerine aldım. Zincire battım. Yukarıya doğru geldim. üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum hanımlar. Buraya da yine aynı şekil V'nin içerisine V oluşturup gelelim. Bu sıramız bitti. İkinci sıranın kuruluşuna geçiyoruz. Birinci sırada olduğu gibi yine dört zincir çekerek başlıyoruz. Buraya değil buraya batıyoruz. Yine kutucuklar oluşturuyoruz. dört. Lalemizin tepesini çatlamadan hepsinin tepe kısmına aralara batıyoruz. Bir kutucuk, iki, üç. Aşağıda kaçsa burada da aynı olacak. dört. Ve bu da beşinci.
Burada araya geçiyoruz. Geçiş yapıyoruz. Burayı oluşturup gelelim V C'mizi. V C'mizden sonra dört zincir çekiyoruz. bir, iki, ikinciye batıyoruz. Tekrar dört zincir. Her lalenin arasına bir defa batıyoruz. Sayalım kutucuklarımızı. bir, iki, üç, dört, beşinci yapıyoruz. beşinci yaparken buraya geliyoruz. V C'nin hemen tepesine. Burayı da yapalım. Dönüştekini de yapıp gelelim. V'lerimi tamamlayıp geldim hanımlar. Şimdi beş zincir çekiyorum. Birinci kutucuğa değil, ikinciye batıyorum. Tekrardan beş zincir çekiyorum. Burayı düzeltip geliyorum. Hemen yanındaki kutucuğa bakın böyle oluşuyor. Tekrardan beş zincir. Tekrar beş zincir. V'mizi oluşturuyoruz. Şu kısmı. Belki yeni başlayanlar vardır. Onlar için burayı da gösteriyorum. Örgüyü bilen hanımlar zaten burayı hiç bakmadan geçeceklerdir. Atlayacağınızı biliyorum ama bilmeyenler burayı da izleyeceklerdir. Tekrardan beş zincir. Birinci kutucuk değil, ikinci. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındaki kutucuğa bir, iki, üç, dört, beş. Hemen onun yanındaki bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye. V'nin tepesine hanımlar. Burayı da yapacağım. Atlamayacağım burayı. Dönüşü göstermek istiyorum. Yeni başlayanlar için, örgüyü öğrenen arkadaşlarımız, genç kızlarımız için. Üzerine alıyorum. Şuradaki zincirime batıyorum ve yukarıya doğru geliyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrardan buraya V'min içerisine V oluşturuyorum. Üçlü trabzanlarla. iki zincir çekiyorum. Tekrardan üç trabzan.
yedi zincir çekiyorum hanımlar. beş, altı, yedi. Birinci kutucuğumuza değil, hemen ikinciye, şuraya. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındaki kutucuğa gülümüzün altı oluştu. Dönüşte gülümüzü kuracağız. Tam şu tepeye, şuraya. İşaret parmağımla gösterdiğim yere. Tekrardan yedi zincir çekiyorum. Hemen tepeye geliyorum. Bu V'mizi yapıp gelelim. Bizi oluşturdum. yedi zinciri de çekip geldim hanımlar. Birinci kutucuğa değil, ikinciye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar yanındaki kutucuğa. Tekrardan yedi zincir. dört, beş, altı, yedi. Bu V'lerimizi e, bu sırayı yapalım şuraya kadar. Tekrar dönüş yapıp gelelim. Evet hanımlar, modelimiz çok tatlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi ikinci sıramızın gülünü, lalelerin yapraklarını yapmaya başlıyoruz. on bir tane zincirimizi çekip gelelim. on bir zincirimi çektim. Hemen bakın şu tepeye, şuraya. on bir zincirimi bağlayıp şöyle kenara doğru çekiyorum, kendime doğru. iki zincirimi çektim hanımlar. Bir defa üzerine doladım. Yalancı sık iğne yaparak tepeye kadar on bir defa doldurup gelelim. Sık iğnemi doldurdum. Zincirimi de çekip geldim hanımlar. Videom fazla uzamasın diye kendime doğru çeviriyorum şu şekil. Hemen yanına zincirimi bağlıyorum şu şekil. Onu da çekiyorum kendime doğru. İki zincir çekip tepeye kadar yalancı sık iğne ile doldurup gelelim. on bir defa. Bu şekil olacak. İğnelerimi doldurdum. Zincirimi de çektim. Geldim hanımlar. Yine bağlıyorum. İki zincirimi çekip dönüyorum. Ben beş yaprağımı tamamlayıp geleceğim burayı. Şunlar gibi. Sizler de aynısını yapıp gelin. Çünkü model birbirinin tekrarı, göstermeme gerek yok buraları. Ben lalemin yapraklarını beşe tamamlayıp geldim hanımlar. Üzerine alıyorum. Dönüyorum. V C'mi oluşturuyorum. V'lerimizi de yapıp gelelim.
V'lerimi yaptım. on bir zincirimi çektim hanımlar. Buraya bağlıyorum. Kutucuğun içerisine hemen şöyle bakın. Çekiyorum kendime doğru. iki zincir çektim. Üzerine aldım. on bir defa üzerini doldurup geleceğiz sık iğneyle. Sık iğnelerimi doldurup geldim hanımlar. on bir zincirimi çektim. Kendime doğru çeviriyorum. Yapmış olduğum sık iğneyi zincirimi buraya sıkıştırıyorum. iki zincir çekiyorum. Lalemizin beş yaprağını da tamamlayıp gelelim. Lalemizin beş yaprağını da tamamladık. Üzerine alıyorum, dönüyorum. Bu köşede bir V'cik, V'cik yapıyoruz. V'mizi oluşturuyoruz. Ondan sonra üçüncü sıranın modelini altını kurmaya başlıyoruz hanımlar. Ben sizlere iki sıra gösterdim. Zaten bundan sonra da model birbirini tekrarlıyor. Evet hanımlar, modelimiz bitti. Çok da tatlı bir model oldu. Sizler nerede kullanacaksanız şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.